Charlie, malum şu sıralar Horsin Around'a bok atmak çok moda ama o zamanlar... Bok diyebiliyor muyum bu arada?
Demezsen iyi olur.
Yani bence çok sağlam bir diziydi. E, tamam belki belki bir Ibsen, Ibsen değildi ama yine de sonuç olarak şu hayatta hepimizin bir tarafları çatlıyor. Uzun bir günün ardından bir tarafımız çatlamış bir şekilde evimize döndüğümüzde sadece iyi insanların olduğu, herkesin birbirini sevdiği, ne yaşanırsa yaşansın otuz dakikanın sonunda her şeyin tatlıya bağlandığı neşeli bir dizi izlemek istiyoruz. Çünkü gerçek hayat çok zor malum.
Bojack!
Oh, yine mi bu?
Ne haber dostum? Bir an bitti haber vereyim dedim. Ah, güzel kız arkadaşım Diane Nguyen'le tanışmışsın bile.
Hey dur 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 bir dakika. Bütün biramı içtin mi? Ayrıca siz çıkıyor musunuz?
Evet.
Onunla mı çıkıyorsun?
Evet.
Sevgilisiniz yani.
Aynen öyle.
Aha.
Sen onunla çıkıyorsun.
Aha.
Ama seks de yapıyorsunuz değil mi? Onu çıplak gördün yani.
Aynen öyle. Birçok kez evet.
Bunu çekici buluyorsun yani.
Evet.
Bu penis bu vajinaya girdi yani.
Evet.
Cinsel olarak yani.
Evet.